Japonya'da tahvil faizlerinin %1.8'i geçmesiyle beraber yine Japonya'ya para dönüşü olacağını, yani Japonya'dan dünyaya carry trade yoluyla dağılan paraların tekrar Japonya'ya döneceğini ve büyük bir krize sebep olacağına yönelik açıklamalar medyada dolaşmaya başladı. Buna ben katılmıyorum. Neden katılmadığımı da söyleyeceğim. Şimdi Japonya'dan 1.8'e borçlanıyorsunuz. Gelip Amerika'dan 4 ile bunu faize yatırıyorsunuz. Arada hala ciddi alınacak seviyede bir kar var. Evet, bu kar oranı miktarı azaldı ancak yok değil. Yani eskiden 4 iken bu şu anda 2.8'e düşmüş durumda. Burada kritik nokta nedir? Yani can alıcı nokta nedir? Japonya'nın Amerikan dolarına karşı değeri. Japonya'nın Amerikan dolarına karşı olan değeri sürekli düştüğüne göre bu insanların kar miktarı oranı diyelim sürekli artıyor. Yani şurada Japon yeniyle borçlanan biri Amerikan hazine bonosuna yatırdığında burada hala çok ciddi karda. Sırf kurdan dolayı karda. Faiz başa baş gelse bile. Tamam. Bunun terse dönmesi olmadıkça, yani Japon yeni Amerikan dolarına karşı şöyle mesela bir değer kazanmadıkça bunun sadece kar miktarı azalmış olur. Yani şöyle başa baş olması için Japon yeni sürekli aynı seviyede giderse dolara karşı ve Japon tahvilleriyle Amerikan tahvillerinin faizleri de eşitlenirse, yani Amerika faiz düşürüp 1.8'e getirirse, Japon yeni de şu anki haliyle 1.8'e sabit kalırsa ve Japon yeni dolara karşı sabit kaldı. Aynen. Amerika faizleri düşürdü. Japon faizlerinin seviyesine geldi. 1.8'e kaldı. Bu durumda kar sıfırlanmış olur. Ki buna bile daha yol var yani. Yani Amerikan tahvillerinin %2'ye gelmesi ne daha yol var. Japonya'nınki de burada kalacak mı? O da ayrı bir konu. Yani şöyle grafiğe baktığın zaman bu çok sürdürülecek gibi bir şey durmuyor. Yani şöyle çok düz gitmiş. Son 2 senedir tahvil faizleri artmış. Son 3 senedir. Neye denk geliyor? Hatta şuraya bakarsak evet, bu savaşa denk geliyor değil mi? Şöyle mesela diyebiliriz. Ukrayna Savaşı'nın başlamasına denk geliyor denebilir.
Yani burada kritik konu dediğim gibi Japon yeninin dolara karşı değer kazanması. Elbet bir yerde değer kazanmaya başlayacaktır. Ama ben bunu bir yıl içerisinde olası görmüyorum. Neden görmüyorum? Japonya silahlanıyor. Silahlanmak için, ordu kurmak için mutlaka paranızı değersizleştirirsiniz. Dünya tarihinde hep bu böyle olmuştur. Savaşlar için ve askeri yatırımlar için devletler parasını değersizleştirmiştir. Japonya'da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ordu kurması yasaktı. Almanya'nın da yasaktı, Japonya'nın da yasaktı. Şimdi Almanya'da ordu kuruyor, Japonya'da ordu kuruyor. Bunu kurmak için paralarını değersizleştirecekler ve Amerika'dan silah alacaklar. Japonya'nın benim bildiğim kadarıyla, yani ben askeri uzman değilim, sadece açık kaynaklardan baktım. Kendine has askeri teknolojileri vardı. Kendi uçaklarını üretiyorlardı farklı olarak Amerika'dan. Kendi farklı tip teknolojik cihazları da vardı Japonların. Japonlar zaten kendileri üretim yapmayı çok severler. Yani daha pahalı bile olsa sırf kendi yapmış olmak için üretiyorlar. Garip bir millet. Her neyse. Ancak bunları ya satıyorlardı ya da sembolik olarak kullanıyorlardı. Yani ufak 10 bin 20 bin kişilik bir ordusu vardı. İşte misal veriyorum tamamıyla 10-15 tane sembolik uçağı vardı. Bu miktarı arttıracaklar. Çok fazla uçak, işte başka ne gerekiyorsa gemi. Büyük ihtimalle ada ülkesi olduğu için gemiye çok yatırım yapacaklar. Uçak ve gemiyle iş halledecekler. Japonya, Rusya Federasyonu'na ve Çin'e karşı, Almanya'da Rusya Federasyonu'na karşı silahlanıyor. Dolayısıyla da Japonya silahlanacağı için, yani bizi ilgilendiren konuya bakarsak, askeri yatırımlar için parasını değersizleştirmeye, en azından bu seviyelerde sabit tutmaya devam edecektir. Dolayısıyla da carry trade karı hala devam ediyor. Sadece kar oranı azaldı. İstiyorsanız hesaplamaları yapabiliriz spreadsheet'te. Kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. İstiyorsanız nasıl hesaplayacağını ufak ufak yapabiliriz. Yani şu anda Japon yeni 100 bin Japon yeni 0.1'den borçlandığınız zaman 0.064 üzerinden çevirirsek 12 dolar faiz gider oluyor. Bunu eksi 1 ile çarpıyorum. Bunu dolara çevirdiğimiz zaman 640 dolar yapıyor 100 bin Japon yeni. Bunu faize yatırdığımız zaman da senelik 27 dolar getirisi var. Çıkarttığınız zaman, daha doğrusu topladığınız zaman giderle geliri 15 dolarlık getirisi var. Bu getiri giderek düşecektir. Ancak geçmişte borçlananlar için hiçbir sıkıntı yok. Yenisi olmaz. Yani geçmişte borçlananlar bunu kapatmaya tenezzül etmezler.
Çünkü adam yani daha japonyeni 96 iken borçlanmış. Bunu dolara çevirmiş. Ciddi bir dolar yapıyor. İşte burada faiz ne kadardı bilmiyoruz. Veya Amerika'daki hisse senetlerine yatırmıştır. Her ne yapmış olursa olsun cari durumda karı gelmeye devam edecektir. Belki oransal olarak, miktarsal olarak azalacaktır ama yani şöyle bir düşüş yaşandığı için bu adam pozisyonunu kapatmaz. Ha, yeni pozisyon açılmaz, evet. Yeni pozisyonun açılmaması da 1-2 sene sonra olur benim şahsi görüşüm. An itibariyle olmaz. Japonya'nın çok ciddi değer kazanması lazım. Dolara karşı böyle bir şeye de olacağını ben zannetmiyorum. Tamam. Yani şimdilik ufukta diyelim 6 ay 1 seneye kadar sadece aklımızın bir köşesinde olması gerekiyor. Şu an için bunun için bir harekete geçmemiz gerekmiyor. Başka nedenlerden dolayı harekete geçebiliriz ama ben dediğim gibi medyadaki çarpıtmayı gördükten sonra ufak bir e, bilgilendirme yaptım. Sadece Japonya kaynaklı bir risk çok kısa vadede gözükmüyor. Eğer Japon e, faizleri tekrar düşmeye başlarsa yine gözükmez. Japonya'nın değer kaybetmeye devam ederse yine gözükmez. Ama her ikisi birden olursa, hem faizler yukarı giderse hem Amerikan faizleri aşağı gelirse hem de Japonya'nın dolara karşı değer kazanırsa, bu üçü birlikte gerçekleşirse evet, ciddi bir sıkıntı doğacaktır.